Sahibi olduğu Hatay Medeniyetler Sofrası'nda yaptığı devasa yemeklerin sahibi. Sosyal medyanın en ilginç fenomenlerinden biri C Z N Burak. Son dönemde de yardıma muhtaç insanlara yaptığı iyiliklerle epeyce konuşuluyor. Ama bir gündem konusu daha var. O da sevgilisi. Evet, onu hep yalnız görmeye alışkın olsak da bir sevgilisi var. Hem de TikTok fenomeni. Burak Özdemir'in namı değer C Z N Burak'ın fenomen sevgilisi Aslı Güler. Henüz ikisini yan yana görmemiş olsak da Aslı'yı takip edenler yaptığı paylaşımlarla aralarının iyi olduğunu pekala görebilirler. Her fırsatta sevdiceğine gönderme yapmayı da ihmal etmiyor. TikTok'un ünlü fenomenlerinden Merve Yalçın ile C Z N Burak daha önceden sevgiliydi. Merve ile Aslı Güler de yakın arkadaştı. Merve'den ayrıldıktan sonra Aslı'nın Burak Özdemir ile sevgili olması yakın arkadaşların arasını açtı. Hatta öyle ki iki ünlü TikTok fenomeni Ceren Yıldız da Aslı Güler'e demediğini bırakmadı. Arkadaşlığını bitirdi. Ardından ikili arasında çok büyük tartışmalar çıktı. Birbirlerinin arkasından atıp tuttular. C Z N Burak'ın yeni sevgilisi Aslı Güler'in TikTok'ta milyonlarca, Instagram'da ise yaklaşık üç yüz elli bin takipçisi bulunmaktadır.